Kaygı dediğimiz şey zaten aslında değer verdiğimiz şey için biz kaygılanırız. Eğer çocuğumuza değer veriyorsak çocuğumuz için kaygılanırız zaten. Ya da yaşamımıza değer veriyorsak, hayatımıza karşı bir değerimiz varsa ve uçak kazası gördüysek ya da otobüste bir kaza durumu yaşadıysak kaygılandığımız için kendimizden o an uçağa binmek ya da otobüse binmekle ilgili bir kaygı yaşarız. Ya da çocuğumuzun başına bir şey gelecek diye çok korkup çok kaygılanıp çocuğumuzu dışarı çıkartmıyorsak çocuğumuzun başına bir şey gelecek diye kaygılanıyor oluruz. Ancak buradaki bu kaygının sonucu önemli bizim için. Neden kaygılanıyorum? Değer verdiğim bir şey zarar görmesin diye kaygılanıyorum, değil mi? Ancak bu kaygımdan kurtulmaya çalışırken ise, yani kaygılandığım şeyi kurtarmaya çalışırken aslında sevdiğim, o değer verdiğim, kurtarmaya çalıştığım şey için çok daha fazla zarar vermiş oluyorum.